Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili balık burcu arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi üç yirmi bir yirmi sekiz Şubat için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım balık burcu arkadaşlarımıza ne bekliyor? Arkadaşlar ayrı ayrı açılım yapmak e, hedefliyorum ama yani baylara bayanlara ayrı, ama bir destede gelirseniz e, lütfen bayanlarımız yükselen ve Venüs burcunuzu dinleyin. Baylarımız yükselen ve Mars burcunuzu da dinleyin. Sonra harmanlama yapın. Bir sonuca varınız. Bakalım balık burçları yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç balıklar. Önce erkeklerimiz geldi. Şimdi kızlarımızı arayalım. Evet, kızlar da burada. Şimdi erkekleri biraz sıkıntılı gördüm. Dağ, kalp, ayı, beklemek, bulutlar, fare, tırpan, erkek, haç. Arkadaşlar en sıkıntılı açılım size geldi. Çok geçmiş olsun. Bir haftalık bir açılımdır. Canınızı sıkmayın. Merkez enerjinizde bulutlar var. Kafa karışıklığıdır. Önümüzü göremiyoruz. Hoş olmayan bir takım durumlar, olaylar var. Şimdi diyeceksiniz ki felaket dellalı geldi. Arkadaşlar ben ne yapayım artık, gözünüzün önünde çekiyorum. Yani hiç kimseye böyle açılımlar gelsin istemem ama ben çok kısa e, yorumlayacağım bunu. Canınızı çok sıkmak istemiyorum. Beklediğiniz bir takım durumlar var. İşin içinde bir tane de ayı var. Ayı babanızdır, patronunuzdur, ortağınızdır, her kimdir bilmiyorum. Gönül işleriniz varsa burada size engel yaratan bir takım insanlar veya durumlar, kızın mesela babası, abisi olabilir, evliyse kocası olabilir. Bekliyorsunuz, uzun zamandır bir şey bekliyorsunuz. Engel var burada ve tırpan var. Travmatik bir durum oluşuyor. Doğmalarınız, yakınlarınızla ilgili bir durum da olabilir. Bu size kan bağı olan insanlarla alakalı da bir durum olabilir. Burada beklediniz, bu dağı aşamadınız ve travmayla karşı karşıya kalmış durumdasınız. Gidişatta da hmm, fareler var ayının altında ve haç var. Çok sıkıntılı enerjilerdir. Her ikisi fareler kayıplardır. Kıskançlıktır, çekememezliktir. İçten içe kendimizi yer bitiririz ya da bizim enerjimizi tüketen bir takım durumlar, olaylar, gücümüzü alan, gücümüzü bitiren insanlar olur. Bu ayı sizin gücünüzse çevrenizde e, şu anki enerjiler sizi tüketiyor gibi ve e, karmik bir süreçten geçiyorsunuz. Haç Bir tarafı e, sıkıntıdır. Evet, bir tarafı insanı büyütür, güç verir, e, değiştirir. Hayata bakışı değişir insanın. Yani olumlu tarafı sonuncu karttır ve bu görevle bitiyor. Yani bundan sonrası ferah. Yani en zor, en sıkıntılı süreci yaşıyorsunuz gibi düşünün bu son bir haftada. Ondan sonra yollarınız açılacak inşallah. Çünkü e, haçın bunların hepsinin sonunda gelmesi, yani bu karmik süreci tamamlamaktır, bitirmektir. Ama burada metanetli olmak lazım, cesaretli olmak lazım, güçlü durmak lazım. E, çevredeki negatif insanlara kapılmamak lazım. Negatif durumlara, olaylara kendinizi bırakmamanız lazım. E, güçlü bir şekilde ayakta durmanız lazım. Doğmalarınızla, yakınlarınızla aranızda sıkıntılar olabilir, problemler yaşayabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla aranızda problemler, sıkıntılar olabilir. Sadakat konusu gündeme gelebilir. Acaba bu insan beni gerçekten seviyor mu? Acaba gerçekten bana sadık mı? Bununla ilgili bir travmatik bir durumunuz olabilir. Bunu siz bile yapmazsanız karşınızdaki insan partner yapabilir veya zaten durumumuz belli, on gündür biliyorsunuz trajik bir durum yaşıyoruz. Türk milleti adına çok zorlu bir durumdan geçiyoruz. Hepimizin başımız sağ olsun arkadaşlar. Allah yakınlarını kaybeden herkese güç versin, sabır versin. Depremzedelere acil şifalar versin. Sizin de bilmiyorum şimdi öyle bir yakınınız, akrabalarınız varsa böyle bir açılım normaldir. Ya da oradaki insanlar arasındaysanız orada kendinizde böyle bir enerjiler hissedebilirsiniz. Yani sonuçta sıkıntılı, zor bir durumdur, enerjidir. Bu sizde sıkıntı, problemi yaratabilir. Karmik olarak bir döngüden geçiyorsunuz, bir süreçten geçiyorsunuz ve her tarafınızda e, sizi sıkıntıya sokan enerjiler var. Onun dışında yok öyle bir durumunuz yoksa kendi e, işinizde gücünüzdeyseniz ise burada yanınızda kadın görmüyorum ama duygusallık var. Burada da kafanız karışıktır. Belki düşünüyorsunuz insanın hayatında birisi var, sizden daha güçlüdür ya da babasıdır, abisidir dediğim gibi, ya da güç, cesaret gerektiren bir durumdur. Bir türlü bunu aşamıyorsunuz. Bekliyorsunuz, kafanız karışıyor. Kafanız karıştıkça içten içe kendinizi yiyorsunuz, bitiriyorsunuz. Ondan sonra tırpanla bu beklemeyi kesip atıyorsunuz. Ee, ama bakıyorsunuz tabii, buraya da bakıyorsunuz. Hmm, ve haçla bu durumu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çapraz baktığımızda e, bulutlar bu engelle haçla ilgili bir durumdur. Yani kafa karışıklığınız, bir problemle karşılaşıyorsunuz, bir türlü aşamıyorsunuz bu durumu ve bu sizde sıkıntı yaratıyor. Bitsin istiyorsunuz, bitmiyor. Kurtulmak istiyorsunuz, kurtulamıyorsunuz. Bu sizde üzüntü yaratıyor. Bu tarafa baktığımızda bu ayıyla aranızda sıkıntılı bir enerji var. Buraya da tırpan geliyor. Ya bu tırpanla bu ayı size yardım edebilir, bu olayı çözebilir ya da tam tersi engel teşkil edebilir hayatınızda ve bu sizde travma yaratabilir.
E, kesip atıyorsunuz, tartışmalı bir şekilde kesilip atılıyor, bir şey gündemden kaldırılıyor ve bundan sonra da bu fareler dediğim gibi sıkıntı, telaş, e, kayıplar ve buradaki haç. Evet arkadaşlar, balıklarımız sizin için e, pek de iyi bir açılım gelmedi, ne yalan söyleyeyim, ama dediğim gibi ne çıktıysa o çıktı. En azından e, güçlü olmaya çalışın, gözünüz açık olsun. Çevrenizdeki negatif durumlara, olaylara kendinizi kaptırmayın. E, ve bir haftalık bir açılımdır bu. İnşallah e, Şubat bittikte Mart açılımları daha ferah, daha rahat, daha güzel gelir sizler için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Bayanlarımız, balıklar, ay, mektup, buket, finans, balıklar, kadınlar, güneş, sosyal çevre, fırsat ve iş yeri. Sizin için güzel açılım geldi. Erkeklerin tam tersi. Arkadaşlar güzel, muhteşem bir enerjiniz var. En güzel açılımlardan birisi de size geldi. Ee, kadın merkez enerjide zaten siz kendiniz duruyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bir tarafta ay sizin ününüzdür, duruşunuzdur ya da anne hattıyla gelen bir takım durumlar, enerjilerdir. Diğer tarafta köşede e, kule var. Kule iş yerleridir, devlet kurumlarıdır. Uzun süreli bir durumdur, yaşamdır, mutlu hayattır. Bir tarafta sosyal çevre, bir tarafta da buket var. Sosyal çevreden size hediyeler yağabilir. Finans akabilir. Bir sürü fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Bu alacağınız haberler size e, mutluluk getirecek, rahatlama getirecek. Böyle bir gözünüz açılacak artık. İş arıyorsanız da çok iyi, güzel kazancı olan bir iş bulabilirsiniz. Yani iyi, güzel geliri olan bir iş bulabilirsiniz. Bir işle uğraşıyorsanız da elinize bir fırsat geçecek. Bütün kapıları açacaksınız. Yani bu kulelere, yani bu kurumlara, uzun süreli bir duruma fırsat, yol, anahtar bulamıyorduysanız bundan sonra elinize, yani bu bir haftada muhteşem bir fırsat geçecek sizin elinize. Ünlenebilirsiniz bir anda. Herkes e, sizinle işbirliğine girmek isteyebilir. Herkes sizi tanıyabilir. Herkes sizinle ortak işler yapmak isteyebilir. Beklediğiniz finans varsa gelecek. Beklediğiniz haber varsa gelecek. Beklediğiniz hediye varsa gelecek. Ne olursa olsun çok güzel bir enerjiniz var. Başlarken e, böyle biraz karanlık bir durumunuz ya da ününüz ya da duruşunuz ya da anne hattıyla, kadınsı, anne bile olmasa kadın hattıyla gelen bir enerji başlıyor. Burada elinize bir mektup geçiyor. Burada ya genç bir kız var, bu sizin kızınız da olabilir, arkadaşınız da olabilir ya da hediye durumu ya da flört durumu da olabilir.
Ondan sonra işin içinde finans var, derin derin duygular da olabilir balıklar. E, sizsiniz ve önünüzde güneş açıyor, yani artık görüyorsunuz önünüzü, sosyal çevreden de elinize geçen fırsatlarla bu e, kuleye doğru gidiyorsunuz sevgili Balık burcu kadınlarımız. Yani çok güzel açılımınız var. Şubat'ı muhteşem bitiriyorsunuz. Böyle G olarak bakacak olursak buketle, hediyeyle, genç kızla başlayan bir haberleşme, konuşma, e, finans durumları, sosyal çevre, fırsatlar, e, devlet kurumları ya da uzun süreli bir durum, olay, e, artık şans yüzünüze gülüyor. Kaderiniz değişiyor. E, önünüzü artık çok net bir şekilde görüyorsunuz ve gündemde de siz kendiniz varsınız. Zaten merkez enerjide de siz varsınız. Evet sevgili Balık burcu arkadaşlarımız, Türk milleti olarak hepimizin başı sağ olsun. Hepimize Allah sabır versin, güç versin. Depremzedelere acil şifalar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.